Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Bugünkü videomda böyle yuvarlak bir model deneyeceğim. Genelde ben kare e, denerim <clears throat> ama bu sefer e, bu model hoşuma gitti. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bağlantı yerleri şu uç kısımlarından motiflerin yapılıyor. Çok şirin geldi. İpim biraz inceydi. O yüzden dokusu biraz farklı oldu. Bu sefer bir tık daha kalın bir ip kullanacağım. Umarım siz de zevkle örersiniz benimle birlikte ve güzel şeyler ortaya çıkarırsınız. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Bugün böyle bir koyu pembe iple bunu öreceğiz. iki buçuk milim tığ kullanacağım ve örmeye başlıyorum arkadaşlar. Hemen halkamızı yapalım ve başlayalım. Şu çiçeğimi ortanca hastası olarak e, yapay da olsa önüme almayı tercih ettim. Çok seviyorum ortancaları. Ee, şimdi burada üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. İlk zincirimin içerisine şu şekilde kaydırma yapıyorum ve bir halka elde ediyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir yine çektim. Burada e, arkadaşlar şu ipimi biliyorsunuz hep öne almayı tavsiye ediyorum size. İçinde gezdirirseniz e, sağlam olur. Modeliniz, ipiniz sökülmez. Şimdi bir, iki, üç zinciri bir trabzan sayıyoruz arkadaşlar. Toplamda burada yirmi dört tane trabzan olacak. yirmi dört trabzan yapmamız gerekiyor. Tekli trabzan. Bir tığ üstü alıyoruz ve boşluğun içerisine trabzan yapıyoruz. Bence bu renkle de güzel duracak. Kırmızıyla da güzel durur da kırmızı özellikle kamerada çok yansıma yapıyor ve etkileyebiliyor. Şöyle alayım, sizi de etkilemesin. Şimdi bunu yirmi dörde tamamlayalım. Tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi dört tane trabzanımı yaptım. Hemen şuradan ilk başlangıç noktama kaydırma yapıyorum ve bağlantımı yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bakın şöyle olacak çünkü. sekiz zincir çektim. Şurayı oluşturacağım arkadaşlar. Şu kutucukları, yuvaları oluşturacağız. Burada e, altı tane bu yuvalardan olacak. E, dolayısıyla dört tane içinde kalacak şekilde bir, iki, üç, dördüncünün içerisine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Ortadan bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncünün içine batıyorum. sekiz zincir çekiyorum. üç tane atlayıp dördüncüye batıyorum.
Bu şekilde. Evet. Sonuncusunu yapalım. Hemen şurada başlangıç noktasına geldim. Kaydırma yaptım ve burada bitirdim. Şimdi şurayı yapacağız arkadaşlar. Şunları yapacağız ve bunlar üçerli, üç tığ üstüyle ilerlenilen bir model. Şimdi buradan şunun dibine kaydırma yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane zincir çektim. üç defa doluyorum. Ve bu boşluğun içerisine bir, iki, üç, dört defa da çıktığım trabzan yapıyorum. üç kere doluyorum. Yine aynısını yapıyorum. üç defa doluyorum. Buraya bu şekilde arkadaşlar. dört oldu. Devam ediyorum. beş, beş, altı ve yedincisi bu. Bakın şuraları yaptık. yedi tane yaptık. Şimdi dibe inmeliyim. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Hemen şunun içine, yine aynı yerin içerisine bir sık iğne yaptım. iki zincir çektim. Karşıdakine geçtim arkadaşlar. Diğer yuvanın içerisine geçtim. Bakın bu birinci yaprağımız oluştu. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine üç kere tığ üstü alıyorum. Yine bu boşluğun içerisine bunlardan yedi tane yapacağım. Bu birincisiydi. İkincisini yapıyorum. Üçüncüsü, üçüncüsü, dördüncüsü, beş, altı, ve yedi. yedi tane yaptım. iki, dört, altı, yedi. Şimdi yine sekiz zincir çekip modelin dip kısmına iniyorum. Bir sık iğne ile iki zincir çekip karşıdaki yuvanın içerisine giriyorum. Yine sekiz tane zincir çekiyorum. Bu şekilde. Bakın model bu şekilde ilerleyecek bu sıra. Bu şekilde yapacağız. Bunlar altı tane olacak. sekiz zincirle yukarı çıkıyoruz. üç tane tığ üstü alıyoruz ve buraya üçlü trabzan yapıyoruz. Bunlardan yedi tane yapıyoruz. Bakın şu kenarları saymayın. Şunlar yedi tane olacak. Sonra sekiz zincirle aşağı iniyoruz. iki zincir çekip karşıdaki kutunun içerisine giriyoruz. Buraya da aynı işlemleri yapıyoruz. Bunu altıya tamamlayıp gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. Burada hemen şuradaki şuradaki karşı noktaya geçiyorum. Buradan sonra sık iğne yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane çektim. Bakın benim ipim altı tane e, sık iğne yaptığımda bu içerisini doldurmaya yetti. Ama şunda öyle olmamıştı. Çünkü ip inceydi, daha fazla yaptım. Bunu şunun için söylüyorum. İpiniz sizin kalınsa, yani illa bu sayıyı dolduracağım diye burayı taşırmanıza gerek yok. Düzgün durması ve güzel durması önemli. altı tane yeterli olduysa altı tane çekin. sekiz tane yeterli olacaksa sekiz çekin arkadaşlar. Şimdi şuradaki büyük e, trabzanların her birinin tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Şu, bu sık iğne sırası arkadaşlar. Böyle komple, komple bunu sık iğne olarak gideceğim. Her bir trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. Geldim buraya sekiz zincir çektiğim yere, sekiz zincir çektiğim yere aşağı doğru sık iğne ile doldurarak ilerliyorum. Eğer kolay örmek isterseniz şöyle katlayın, daha rahat işinizi görürsünüz arkadaşlar. Bakın. Bu da saymak zorunda değilsiniz bu kısmı. Güzel görünmesi önemli. Şimdi bu boşluğun içerisine geliyorum. Oraya da iki tane sık iğne yapıyorum. İki zincir çekmiştik ya, o kısmı kastettim. Şimdi yukarı doğru yine sık iğne yaparak gidiyorum bakın. Bu renk de çok tatlı durdu. İp de güzel. Bakın. Şimdi bu şekilde yine sık iğne yaparak aşağı doğru iniyorum. Yine şurayı düzelteyim şöyle. Elimle şöyle tutarak rahatça öreyim.
Şimdi iki zincir çektiğim yerin içerisine iki tane yapıyorum. Sık iğneyi yukarı doğru çıkıyorum. Bu arkadaşlar bundan sonra bir sıramız kalıyor. Bitiyoruz, bitiriyoruz. Çok fazla sıradan oluşan bir model değil ama bence çok tatlı duran, çiçek seven insanların rahatlıkla uygulayabileceği güzel bir model. Şimdi burayı şu şekilde devam ediyorum bakın. Şöyle elinizle mutlaka düzeltin arkadaşlar. Örgüler elle çok güzel şekil alırlar bakın. Çok tatlı duruyor. Bu şekilde şuraları sık iğne yapacağım. İki zincir çektiğim yere de iki tane yapacağım. Yukarı doğru doldurarak çıkıp her birinden tamamlayıp gelelim sırayı. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi son şekline, son sırasına geleceğiz. Son şeklini vereceğiz ama benim bunu yapabilmem için şurada olmam gerekiyor. Yani üç tane kala. Dolayısıyla ne, yap ne yapacağım burada? Kaydırma yaparak her bir sık iğnenin üzerinden istediğim noktaya kadar yükseliyorum. Bakın geldim. Şimdi burada şurayı yapacağız arkadaşlar. Şu bağlantı kısmı var ya, şurası. Şu aranın boşluk böyle görüntüsü çok hoş. Orayı yapacağız. Orayı yapmadan önce de işte buraya kadar çıkmış olmam gerekiyor. Onu yapıyorum şu anda. Şimdi burada burada şöyle zincir çekmiyorum pardon. Burada sık iğne yaparak nereye geliyorum? Şuradaki ilk trabzanımız var ya, şu trabzan. Bu trabzanın şuradaki ilk trabzanın üzerine geliyorum. Sık iğne yaparak bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir sık iğne. Pimpirik yapıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Ee, şey üç tane sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Yine aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Bir pimpirik daha yapıyorum. Devam ediyorum. bir, iki ve üç. Yine üç zincir çekiyorum. Burada bir pimpirik yapıyorum. bir, iki. Bakın buraları birleştireceğiz. Şimdi iki zincir çektim. Şey iki sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi buradan hemen şöyle düzgünce yanında durabileceği yere sık iğne yaptım. Arası bir zincir çektim ki arası biraz açık olup güzelliği görünsün diye. Şimdi buraya bir, iki, üç zincir şey pardon üç sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum ve aynı yere bir pimpirik yapıyorum.
Yine bir, iki, üç sık iğne yaptım. Yine üç zincir çektim ve buraya pimpirik yaptım. bir, iki, iki, üç tane zincir çektim. Şey sık iğne yaptım. üç tane zincir çektim ve buraya sık iğnemi yapıyorum. Şimdi tekrar şurada üç tane sık iğnemi yapıyorum. üç sık iğneden sonra bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şuradan hemen bu çiçeğimizin yaprağını çeviriyoruz. Şöyle bakın, şunun dengine gelecek şekilde, yani şuradaki trabzandan geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün içerisine bir sık iğne yapıyorum. Bağlantımı yaptım. Şimdi yan yana üç tane sık iğne oldu. üç zincirimi çektim. Aynı yere tekrar battım. Tekrar yan yana üç tane sık iğne yaptım. Yine üç zincirimi çektim. Yine aynı yere battım. Yine yan yana üç tane sık iğne yapıyorum. Yine üç zincirimi çekiyorum. Şimdi bir, iki ve yan yana üç tane sık iğnemi yapıyorum. Buradan da hemen ayarlamamı yapıyorum. Biraz önce dediğim gibi bir zincir çekerek aradan buraya sık iğne ile bağlantımı yapıyorum. Şimdi ikincisi bu. Üçüncüsünü yaptım. üç zincirimi çektim. Arkadaşlar model bu şekilde bitecek zaten. Bakın. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle elimizle düzleştiriyoruz. Çok tatlı. Bundan çok büyük oldu. Bu şekilde bitirip gelelim. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Şurada yukarıya doğru kaydırma yaparak çıkmıştık. Hemen onun tepe noktasına geliyorum. Çıkış yaptığım noktaya. Yine bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Modelim bu kadardı arkadaşlar. Hemen ipimi arkada gizleyeyim. Elinizle mutlaka şekil verin. Şöyle gizleyelim birazcık daha bunu. Bakın. Şöyle düzleştirelim şuralarını, kenarlarını. Model tam kendini göstersin.
Evet, bu şekilde yuvarlak bir model. Tabi büyüklükleri aynı değil gördüğünüz gibi. Bunların bağlantı yerleri şu şekilde şuralardan yapılacak şekilde olacak. Aynı büyüklükte olduğu zaman model bir araya getirilmiş olacak. Arkadaşlar bu şekilde e, daha önce yuvarlak model ördüğümü hatırlamıyorum. Bu da ilki olmuş oldu. Ve keyifli örülen bir model. Umarım siz de örmüşsünüzdür, beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Örgüyle kalın, sevgiyle kalın.